Van tamam diyorsa, Van evet diyorsa bunu başarır. Rabbim bu kutlu yolda gösterdiğiniz gayretler, yaptığınız fedakarlıklar için her birinizden razı olsun. İlk kongremizde görev üstlenecek kardeşlerime bir kez daha başarılar diliyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı özellikle sunuyorum. Buradayım. <laughs> Buradayım. Kardeşlerim, inşallah büyük bir gayretle üye kayıt kampanyasında yakınlarımızdan tüm geniş çevreye kadar bunu gerçekleştirecek ve seçimden önce seçim kazanmak neymiş, bunu da Van'da sizin ispat edeceğinize inanıyorum. Buna da var mıyız? Buna da var mıyız? Kadın kollarımız buna var mı? Gençler buna var mı? Ana kademe buna var mı? Maşallah. Barekallah. Evelallah bugün Van'ı ben bir başka gördüm. İnşallah şu koronavirüs belasından da sıyrıldığımızda artık bugün burada olanın dışında meydan mitinglerimizi yeniden bir başka yapmaya başlayacağız. Evet. Şimdi önce şöyle divanı bir yanıma alayım. Sosyal mesafeye de dikkat edelim. Tamam. Çağır, çağır, onunla çağır.
Evet, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Van İl Başkanımız Sayın Kayhan Türkmenoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen.
Başkanım buyurun. Burada buyurun. Buyurun. Evet, çok teşekkür ediyoruz İl Başkanımıza. Saygıdeğer Vanlı hemşehrilerimiz, kongremizi katılımlarıyla onurlandıran AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a katılımları için teşekkür ediyoruz. Ak kadınlar, tüm bayrakları görelim lütfen. Tüm bayrakları görelim lütfen. Yüreğinde millet sevdasıyla gece gündüz durmadan, yılmadan, yorulmadan çalışan lider. Birlik ve beraberliğimiz için gece gündüz durmadan koşturan lider. Yüreğinde millet sevdasıyla şehir şehir, ülke ülke dolaşan lider. Ülkemizi dünyaya yüksek ses